Ömer abi? Aa.
Yalnız çok kalabalığız. Bu çok tehlikeli. Normalde bu riski almazdım ama sanırım memur beyin bize anlatacakları çok önemli.
O gün ilk defa biraz da olsa yol kat edebildiğimizi fark ettim. Ekip süperdi. 4 ayrı zeka. Hepsinin farklı yetenekleri var. Beyler. Tamam. Bu ikisi arada problem çıkarıyor. Hepimiz aynı oluşumun peşindeydik. Görev dağılımını yaptık.
Öte yandan Peykan'ı bulup her şeyi öğrenmeliyiz.
Yemez. Cinayet amirini sorgulamak öyle kolay değil.
Artık ortalıklarda çok dolanacağını zannetmiyorum. Peşinde olduğumuzu tahmin ediyordur.
Tamam. Peykan'ı buluyoruz. Peykan'ın ailesi de senin Barış.
Anladım.
Herkes dağılsın.
Tamam abi. Dikkat et. Tabii bu toplantı birilerini rahatsız etmişti. Buna da Pinokyo desek yeridir. Polis teşkilatındaki kuklaları Peykan Aydın. Sanırım Peykan Bey bazı şeyleri eline yüzüne bulaştırdı ki Rıdvan abi ortadan kaldırmak istedi. Tabii o hiçbir zaman kolay lokma olmadı. O da kendi kozlarını değerlendiriyordu.
Rıdvan abi de Ömer abimle aynı kaderi yaşıyor. Sanırım Peykan'a yaklaşmak için artık bundan çok daha fazlasını yapmamız gerekecek. Hiçbir şey onu inandığından vazgeçiremez, hedefinden alıkoyamazdı. İnatçıydı.
Gerçi siz onun oğlusunuz. Onun nasıl biri olduğunu benden daha iyi bilirsiniz. Tanışmamız pek tatlı olmasa da konuşarak bir yerlere varabileceğimizi biliyordum. Ekibimize hoş geldiniz.
Hoş buldum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Veli Aksiyon.